Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz boşaltım sistemi, diğer bir ismiyle üriner sistem. Öncelikle boşaltımın tanımını yapalım. Boşaltım, metabolik atıkların vücuttan uzaklaştırılmasıdır. Peki metabolik atık bizim için nedir? Metabolik atıklar glikozun, amino asitin ya da yağ asitinin oksijenli solunum sonucu parçalanarak çıkarttıkları yan ürünler olabilir. Karbondioksit ve su, karbondioksit, su, amonyak ya da karbondioksit ve su olarak örnek verilebilir. Şimdi dokuzuncu sınıfta ortak özelliklerde boşaltım geçen bir madde. Orada küçük bir şey hatırlatacağız. Dışkılama bir boşaltım mı? Dışkılama bir boşaltım değil arkadaşlar. Dışkılama sindirim sisteminin yan ürünlerini vücuttan uzaklaştırır. Bu yüzden bir boşaltım değildir. Bunu da unutmayacağız. Peki boşaltım ürünlerimiz kimler? Onlara bakalım. Boşaltım ürünü deyince aklımıza üç tane birim gelir. Kimdir bunlar? Amonyak, üre ve ürik asit. Şimdi bunların bilgilerini söyleyelim. Amonyak bu grubun en zehirli elemanı. Çok suyla atılıyor. Peki kimlerde görülür derseniz balıklarda, kurbağa larvalarında, tek hücreli olan amip, öglena, paramesyum grubunda görebilirsiniz. Üre bu gruba göre daha az zehirli. Az suyla atılıyor. Kimlerde görülür derseniz kurbağanın ergin formunda ve memelilerde görülür. Ürik asit zehir miktarı çok az.
Çok az su ya da susuz atılır. Kimlerde görülür derseniz kuşlarda, sürüngenlerde ve böceklerde gözlenir. Şimdi bu üç grubun kıyaslandığı birimler var. İşte zehir oranları, suda çözünme miktarları ya da sentez sırasında gereken A T P miktarları gibi. Zehir oranına göre bunları sıralayacak olursak en zehirli olan amonyak, sonra üre, en sonunda ürik asittir. Sentez sırasında harcanan A T P miktarına bakacak olursak en işlenmiş olan ürik asit olduğu için ürik asit, üre ve amonyak şeklinde gidecektir. Suda çözünme oranlarına bakacak olursak amonyak, üre, ürik asit şeklindedir. Vücuttan uzaklaştırıldığında kullanılan su miktarına bakacak olursak yine amonyak, üre ve ürik asit şeklinde olacaktır. Şimdi biz e, insandaki boşaltım sisteminden sorumluyuz. E, insandaki boşaltım organı da böbrekler. Böbreklerin yapısını inceleyeceğiz. Böbrek yapısına baktığımız zaman e, böbrek en dış kısmında koyu renkli bir e, katman olan kabuktan oluşur. Kabuğun diğer ismi kortekstir ve burada nefronlar bulunuyor. E, nefronlar böbreklerin yapı birimleri. İç kısmında havuzcukla kabuk arasındaki kısmı öz kısmı. Bu kısmın diğer bir ismi medulladır. E, bu da nefron içeren birimlere sahip. Havuzcuk oluşan idrarın toplandığı yerdir. Malpighi piramitleri şu görmüş olduğunuz üçgenimsi yapılar. Bunlar da idrar toplama kanallarının oluşturduğu üçgene benzeyen yapılardır. Burada oluşan idrar havuzcuğa gelir. Havuzcuktan üretere geçer. Ee, üreterde havuzcukta oluşan idrarı mesaneye taşır. Mesane de bizim e, idrar kesemizdir. Burada biriken idrar üretra kanalıyla vücut dışına atılır. İnsanda idrar oluşum sırasını söyleyecek olursak nefronlar, Malpighi piramitleri, havuzcuk, üreter, mesane ve üretra şeklindedir. Şimdi bizim e, nefronlarımızda idrar oluşturan birimler var. Ve e, nefron yapımız bizim için çok önemli. Şimdi nefronun yapısını inceleyeceğiz ve idrarın oluşması için gerçekleştirmemiz gereken üç tane olay var. Bunlar nedir? Süzülme, geri emilim ve aktif boşaltımdır. Onlardan da bahsedip idrarımızın nasıl oluştuğu hakkında bilgi sahibi olacağız. Nefron yapımıza baktığımızda getirici ve götürücü iki tane atar damarımız var. Bu atar damarların arasında kalmış glomerulus kılcalları ve onu saran tek katlı yassı epitelle örtülü olan Bowman kapsülü. E, nefronun ilk kısmı proksimal tüptür. Bir inen kolu ve bir çıkan kolu bulunan Henle kulbu vardır. İdrar toplama kanalından önce distal tüpümüz var ve oluşturulan süzüntüyü havuzcuğa taşıyan idrar toplama kanalımız var. Şimdi e, nefron yapısından önce de söylemiştik. İdrarın oluşmasını sağlarken üç tane olay gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunlar süzülme, geri emilim ve e, aktif boşaltım. Şimdi burada neler oluyor onlardan bahsedelim. İdrar oluşumunda gözlenen ilk olayımız süzülme. Süzülme kan basıncıyla oluyor. E, A T P harcanmıyor. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne bir süzüntü geçiriyoruz. Süzüntü içeriğimize baktığımız zaman su, glikoz, amino asit, B C vitaminleri, sodyum klorür, potasyum, kalsiyum, magnezyum, amonyak, keratin, üre ve ürik asit ya da e, bikarbonat gibi iyonlar gözlüyoruz. Geri emilime baktığımız zaman geri emilim ozmoz, difüzyon ve aktif taşımayla oluyor. Proksimal tüpten kılcal damara glikoz ve amino asitin tamamını, su, tuz, e, bikarbonat ve vitaminin bir kısmını geri emiyoruz. Henle kulbundan kan kılcalına, inen koldan su, çıkan koldan tuz, e, distal tüpten kan kılcalına A D H hormonu ile su, aldosteronla sodyum klorür ve bikarbonat, İdrar kanalından kan kılcalına su, tuz ve ürenin yüzde ellisini geri emiyoruz. Sağlıklı bir insanın geri emilimi şu şekilde olmalı. Glikoz ve amino asitin tamamını, suyun yüzde doksan dokuzu, tuzun yüzde doksan beşi ve ürenin yüzde ellisi geri emilmeli. Üçüncü ve son kısmımız aktif boşaltım. Diğer bir ismiyle sekresyon, diğer bir ismiyle salgılama. Bu olay aktif taşımayla oluyor. Kan kılcalından distal tüpe Hidrojen iyonu, amonyak, ilaç, boya, zehir ve keratin salınıyor. Bu şekilde idrarımızın içeriği oluşmuş oluyor. İdrar içeriğine baktığımız zaman organik ve inorganik yapılıdır. Organik olan üyeleri üre, ürik asit, keratin, hormon, B C vitaminleridir. İnorganik olan kısmı da su, tuz, amonyak, mineraller ve iyonlardır. Şimdi glomerulus kılcalları ve e, doku kılcallarını kıyaslayacağız. Glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunur. Doku kılcallarının bir ucu atar damara bağlıdır. Bir ucu toplar damara bağlıdır. Glomerulus kılcalları çift katlı yassı epitelden oluşur. Doku kılcalları tek katlı yassı epitelden oluşur. Glomerulus kılcallarında süzüntüde kan hücresi yoktur. Ama doku kılcallarının süzüntüsünde kan hücreleri görebilirsiniz. Basıncı sabit ve yetmiş milimetre civadır. Doku kılcallarının basıncı sabit değildir. Atar damar ucunda hidrostatik basıncı kırk milimetre civa, toplar damarda ise yetmiş milimetre civadır. Evet, farklarımız bunlar karşımıza çıkacak olan. Şimdi boşaltım sistemi hastalıklarından bahsedelim son olarak. Kimdir bunlar? Böbrek taşı, böbrek yetmezliği, ve üremi hastalığı. Şimdi böbrek taşı e, kalsiyum kökenli ya da magnezyum kökenli olan e, tuzların sertleşip zamanla havuzcukta birikmesi. E, böbrek yetmezliği de böbreğin tam verimli çalışamaması sonucu idrar oluşumunun ya hiç oluşamaması ya da çok az miktarda olması. Üremi de kandaki azotlu artıkların birikmesi. Bu da yine böbreğin az çalışmasından dolayı kaynaklanan bir problem.